Vef, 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 vef. Bana ne, bana ne, bana ne? Yıkanmayacağım. Vef.
Bak bak Zeytin gel buraya, kaçma. Bak ben yıkandım, mis gibi oldum. Senin de yıkanman gerek. Gel buraya dedim. Şimdi geliyorum seni yakalamaya.
Hı? Ay!
Vaf vaf. Gel buraya, kaçma.
<laughs> Ay, yakalayacak beni.
Vaf vaf. Vaf gel dedim. <laughs> Yine kaçtı. Nereye gitti şimdi bu? Zeytin. Vaf. Vaf. Çık oradan Zeytin.
Aa, çıkmayacağım.
Çık dedim sana, banyo yapman gerekiyor.
Yapmayacağım. İstemiyorum.
Loli, Zeytin, ne bu gürültü akşam akşam, ne oluyor? Vaf, Ayşe, Zeytin'in banyo yapması gerekiyor ama gitmek istemiyor banyoya. Parktan geldiğimizden beri yıkanmadı.
Aa, istemiyorum. Yıkanmayacağım.
Zeytincim, ama bak temizlenmen gerekiyor. Uyku saatiniz yaklaştı. Bu şekilde yatağa giremezsin.
Neden temizlenmek zorundayım ki?
Ama böyle olmaz. Gelir misin, bir konuşabilir miyiz lütfen? Kaçma sakın.
Tamam. Ama sadece konuşacağız.
Tamam, sadece konuşacağız. Bak şimdi, parktan gelmişsiniz. Tırnaklarının arası hep çamurlu, görüyor musun? Bu şekilde yemek yiyemezsin. Evin içinde dolaşman bile sakıncalı. Yatağa da giremezsin. Banyo yapıp temizlenmen gerekiyor. Yoksa bu mikroplar ağzına, yüzüne kaçar ve hasta olursun.
Aa, evet, patilerim biraz kirli ama su çok soğuk oluyor. Ben o yüzden yıkanmak istemiyorum.
Vaf! Bak ben yıkandım. Mis gibi tertemiz oldum. Şimdi mışıl mışıl uyuyacağım Zeytin. Vaf! Bence sen de yıkanmalısın. Ah. Loli haklı Zeytin. Merak etme, üşümezsin. Suyu ılıtırız. Hadi gel şimdi banyoya.
Hmm. Ay.
Burada uslu uslu bekle bakalım. İlk önce küvete su dolduracağım. Merak etme sen. İlk önce soğuk su açalım. Şimdi biraz da sıcak. Suyun sıcaklığı gayet iyi. Hadi bakalım. Artık küvete girebiliriz.
Aha. Oo, su çok güzelmiş. Ve
Biraz köpek şampuanı. Gel bakalım. Önce kulaklarını iç ve dış kısımlarını yıkayalım. Hmm. Şimdi patiler. Ön patiler. Arka patiler. Karnın, sırtın ve kuyruğun.
bak.
Evet. İşte bu kadar. Şimdi durulanma zamanı. Gel bakalım.
Ay. Ha? Tertemiz oldum. Artık gidip yatabilirim. Wow.
İyi uykular. Arkadaşlar, bizlerin olduğu kadar evcil hayvanlarımızın da temizliğine dikkat etmek gerekir. Hoşçakalın.